Merhaba, bu dersimizde sizlere SophosXGFirewall cihazında IPsec VPN'lerimizin up-down durumlarıyla ilgili alarmları nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Öncelikle bu up-down alarmlarının gelmesi için daha önce e-mail yapılandırmasını yapmış olmanız gerekmekte. Daha sonra ise SophosXGFirewall'da tabii bizim firewall'umuz versiyon 18'de şu an. Versiyon 18'e göre ben size bunu göstermiş olacağım. SophosXGFirewall'da Configure menüsü altında System Service alanına geliyoruz. System Service kısmında ise Notification List alanına geliyoruz. Bu kısımda General alanında Email Notification'ı aktif ediyoruz. Daha sonra ise Notification seçenekleri altında VPN alanına gelip VPN alanında IPsec Tunnel Up ve IPsec Tunnel Down bağlantılarını seçiyoruz. Bunlara e-mail olarak gelmesini istediğimiz için e-mail seçeneğini seçiyoruz. Eğer SNMP ile bir yere göndereceksek bunları SNMP seçeneğini seçebiliriz. İsterseniz SSL VPN connection'ları ile ilgili de bağlandığı ya da bağlanmadığı gibi loglar elinize gelsin diye onları da seçebilirsiniz. Biz şu anda sadece IPsec tünelin up ve down'unu almak istiyoruz. Yani bir şubemizin IPsec bağlantısı gittiğinde biz bu bağlantının gittiğini ya da bu bağlantının geldiğini görmek istiyoruz mail olarak. Şimdi bunları seçtik. Daha sonra Save butonuna basarak işlemimizi burada tamamlıyoruz. Şimdi bizim bir VPN bağlantımız var. VPN bağlantımız gördüğünüz gibi aktif. Şimdi bu VPN bağlantımızı bir kapatalım. Mailimiz gelsin. Mail örneğimizi de size gösterelim. Şimdi mailimiz geldi. Mailimiz şu şekilde, hemen göstereyim. Mailimizde gördüğünüz gibi alertin hangi cihazdan geldiği, cihazla ilgili bilgiler ve mesaj olarak da işlemin ne olduğu, gördüğünüz gibi FortiGate ile olan bağlantımızın kesildiği ile ilgili bir uyarı bize gelmiş oldu. IPsec tünelimiz is down olarak gözüküyor. Şimdi VPN'imizi tekrar aktif ettiğimizde ise VPN'in up olduğuna dair tekrar bize bir mail gelecek. Böylelikle siz IPsec bağlantılarınızın kesildiğinde ya da yeniden bağlantı sağladığında öğrenmiş olacaksınız mail adresinize gelen bu uyarı mailleriyle. Evet, mailimiz geldi. Şöyle onu açalım tekrar. Bu da gördüğünüz gibi IPsec tunnel is up olarak burada mailimizi görebiliyoruz. Bu şekilde siz de kendi cihazınızda VPN, IPsec VPN bağlantılarınızla ilgili up ve down durumlarına uyarı maili ayarlayabilir ve bağlantı kesildiğinde size mail gelmesini sağlayabilirsiniz.